Herkese merhaba. KriptoCast'in yeni bir bölümde kripto güvenlik rehberimizin e-posta güvenliği bölümüne geldik. Kıymetli dinleyenler, güvenlik hepimiz için önemli. Unutmamalıyız ki kişisel e-posta adresimiz de bu güvenliğin en önemli parçalarından bir tanesi. Genellikle internette yaptığımız her adımın bir kopyası orada yer almaktadır. Örneğin Gmail hesabımızdan ilerlersek Gmail hesabımızın bağlı bulunduğu, yani hemen hemen internette kullandığımız en temel yapıların tamamı arama motoru gibi, e-posta adresi gibi, haritalar gibi, daha sayabileceğimiz birçok detaydaki gibi e, aslında Gmail adresimize entegre olarak çalışıyor. Aynı Gmail adresimizi yeni bir bilgisayarda açtığımızda, sıfır bir bilgisayarda açsak hemen bizim arama sonuçlarımıza göre bir evriliyor. Biliyorsunuz arama reklamları, arama sonucunda çıkan reklamlar bizim kişisel geçmişimize yönelik olarak programlanıyor. İşte Facebook'ta çıkan reklamlar e, yine arama çerezlerimizde var olan eski metotlara göre ya da Google'un sunmuş olduğu Google Reklam e, AdSense AdWords altyapısı da yine geçmiş dönemdeki aramalarımız ve internet alışkanlıklarımıza göre bir algoritma metoduyla karşımıza çıkıyor. İşte tam da e, burada e-posta güvenliği devreye giriyor ki aslında internetteki bizim kara kutumuz, e-posta adreslerimiz. Gelin bu bölümde e-posta adreslerimizin güvenliğini nasıl sağlayacağımız üzerine konuşalım. Sosyal medya sitelerinde hesap oluştururken, finans hizmetleri sitelerinde hesap oluştururken, internet bankacılığı ya da kripto cüzdanlarımız, kripto para borsalarının işlemleri yapacağımız alanlarda ne yapıyorsak yapalım aynı e-posta adresini kullanıyoruz. Özellikle belli bir düzendeki kişi ya da kişilerin e, tek ya da işte bir business, bir de kişisel, bir iş, bir de kişisel hesap üzerine ilerlediklerini e, söylemek yanlış olmayacaktır. Ve bütün bu yazışmalar, çizişmeler, şifreler, hesaplar genellikle tek, tek bir e-posta adresi toplandığı için e, kişisel e-posta adresimiz özellikle oldukça güvenli e, süreçte tutmak zorundayız. E-posta adresimizi korumazsak ve hesabımız e, başka kişilerin eline geçerse işte hesabımıza bağlı bulunan tüm süreç yönetimleri aslında kişinin eline geçebilir. İşte public Wi-Fi'lere, yani herkese erişilebilir Wi-Fi'lere erişmeyin dememizdeki en temel amaç bu. Çünkü e-posta adresiniz üzerine saldırıyorlar ve e-posta adresinizi ele geçirirlerse aslında dijital hayatımızın, dijital kimliğimizin önemli bir kısmını ele geçirmiş olabilirler kıymetli arkadaşlar. Ne demek dijital hesabımız? Kripto para borsalarını ele geçirebilirler. Banka cüzdanlarımızı ele geçirebilirler. Başka özel işlerimizi ele geçirebilirler. Bir iş tarafında ya business tarafta yaptığımız başka işleri ele geçirebilirler. Dolayısıyla e-posta adresimizin güvenliğini sağlamak zorundayız.
Tüm bu süreçleri yaşamamak için yapmamız gereken şey e-posta adresimizi güvenceye almak ve olması gereken mümkün olan en fazla güvenlik seviyelerini kullanmak. Peki ben size e, devam etmeden önce arada bir bilgi vereyim. E, genellikle Google e, altyapısıyla, Gmail altyapısıyla e-posta adresi kullanıyoruz ülkemizde, hatta dünyada diyebiliriz. Ve bunun iki faktörlü koruma özelliği var. Daha önceki bölümlerde iki faktörlü korumanın ehemmiyetini anlatmıştım. E, bunun üzerine konuşmuştuk. E, burada iki faktörlü doğrulama özelliği var olmasına rağmen halen iki faktörlü doğrulama özelliği kullanan kişi sayısı maalesef bütün pastada çok küçük bir dilim. Herkes mi kaçınıyor? Evet, maalesef herkes eriniyor diyebiliriz. Erinmeyin. Lütfen iki faktörlü güvenlik doğrulamasını gerçekleştirin. Hız ve mobilite önemli, hareket edebilirlik önemli ama güvenlik bunların içerisinde zafiyet gösterilemeyecek yegane alan. Peki e-posta adresimizi nasıl koruyabiliriz? Gelin bakalım. Her sağlayıcı, yani az önce Gmail'den bahsettik. Bunun gibi her sağlayıcı sunduğu olanaklarla güçlü bir şifre seçmenizi sağlar. Yani bilinen iyi e-posta şirketleri, ücretli ya da ücretsiz, size güvenli bir e-posta adresi, düzeltiyorum, güvenli bir e-posta şifresi seçmenizi e, zorunlu kılar. Ne demek bu? İşte der ki e, sıralı harfler bir, iki, üç, dört, beş, altı yapma. Çünkü bu e, oradaki güvenlik algoritması çalışır ve der ki genel olarak e, bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi şifreler hızlıca kırılabilir ve güvenlik seviyesi sıfıra çok yakındır. Lütfen bu şifreyi güven-, daha güvenli bir şifreye değiştiriniz. Araya e, bir harf ya da karakter koyun. Yetti mi? İşte birden dokuza kadar birkaç tane rakam seçtiniz. Birkaç tane harf seçtiniz. Yetti mi? Genellikle yetmez. İşte Gmail gibi yapılarda, yani güvenliği üst düzey yapıda, üst, üst düzeyde tutan yapılarda bu yeterli değildir. Ne der? En az bir büyük bir küçük harf kullan. Yani hepsini büyük kullanıyorsan en az bir tane küçük harf kullan. Hepsini küçük harf kullanıyorsan bir tane de büyük harf kullan der. Rakam da kullan derse birden dokuza kadar, hatta sıfırdan dokuza kadar bir de rakam seçersiniz araya. İşte isminiz, soy isminiz yazarsanız kabul etmez. Doğum tarihinizi yazarsanız kabul etmez gibi detaylar var. Yani e, örneğin sekiz karakterli bir şifre oluşturmanızı isteyen bir yapıdan bahsedelim ki genellikle güvenli şifreler sekiz karakterden sonra güvenli hale gelir. İşte içerisinde rakam, harf, büyük harf, küçük harf e, ve sıfırdan dokuza kadar sıralı olmayan rakamları kullanmanızı tercih eder. Ve der ki bir de kriter olarak mümkünse bir noktalama işareti kullan. Yıldız, nokta, tire, e, and, yüzde gibi e, o alfanümerik, yani e, rakam ya da harf olmayan karakterlerden de en az bir tanesini kullanmanızı ister.
Güvenlik seviyesine, sürecine göre. Bazı yapılar buradaki güvenlik serüveninizi e, yüzde halinde gösteriyor. Yani diyor ki yüzde seksenin üzerinde olmalı diyor güvenilirlik. Aslında güvenilirlik ne demek? Sizin şifrenizi kırmayı deneyebilecek algoritmalar geliştirilmiştir. Bu dünyada bilinen birçok algoritma var bu şifreleri deneyen. Ne yapar o şifreler? Eskiden sadece rakam koyarsanız işte altı haneli ise e, yani e, altı haneye kadar sıfır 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 birden başlayıp dokuz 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 dokuza kadar tarayan bir metodoloji vardır. İşte onun için araya harf e, koydular, sonra noktalama işareti koydular, sonra büyük küçük gibi detaylar getirdiler. Dediler ki yüzde seksenin altında güvenliği olan, yani kırılabilitesi yüzde seksen olan süreçleri kesinlikle ve kesinlikle kullandırmayın diye bir e, ortak kanı oluştu. Dünyadaki e, güvenlik, e, yani dijital güvenlik e, yöneticileri tarafından ve karşımıza böyle bir şifreleme metodu çıkmış oldu. Birçok e-posta sağlayıcı daha önceki bölümlerde bahsettiğim gibi iki faktörü doğrulamayı da neredeyse zorunlu hale getiriyor. Bizde çok tercih edilmiyor. Önce zorunlu hale getirdiler e, birçok ülkede. Daha sonra dediler ki kullanım oranı düştü e, ve o zorunluluğu kaldırdılar. İsteğe bağlı hale getirdiler ama ben kullanmanızı öneriyorum. E-posta adresinizi oluşturduğunuzda güvenlik ayarları menüsüne gidin ve ikinci aşama, yani iki faktörlü doğrulama güvenliğini mutlaka aktifleştirin. Bu etken bir doğrulama uygulaması ya da bir donanım olabilir. İşte bankalarda bu eskiden mesela İş Bankası'nın bir cihazı vardı. Ee, o cihazdan bir şifre üretiyordu ve o şifreyi giriyordunuz. Sonra bu şifre bu cihaz yerine mobil telefonlarımızdaki uygulama üzerinden bir şifre almaya geldi. Sonra bu bir tık daha ileri gitti. S M S gönderme mesela İş Bankası ne yapıyor? Ee, girmek için bilgisayarımızdan giriş yaptığımızda bize e, mobil uygulamadaki sisteminden bir bildirim şifresi gönderiyor. O şifreye giriyoruz. Ee, şeylerin de e-posta sağlayıcılarında böyle güvenlik metodolojileri var. Bunları muhakkak kullanmanızı öneriyorum. E-posta sağlayıcıları kullanıcıları çoğu zaman hesaplarına ikinci bir yöntem olarak e-posta adresi, yani ikinci bir e-posta adresi ekleme seçeneği sunuyor. Ee, ikinci yöntem olarak farklı bir e-posta adresi ekleyebilirsiniz. Bazıları da bunun yerine bir S M S e, aktivasyonu sunuyor. Onu da mutlaka yapmanızı öneriyoruz ki e-posta adresiniz oldukça güvenli hale gelsin. Tabii ki burada ikinci e-posta adresi yazmanız gerektiği durumlarda mutlaka mutlaka en az ana e-posta adresiniz kadar güvenli bir yapı kullanın ki o değiştirilemesin. Örneğin onu ikinci e-posta adresinizi değiştirmek istediğinizde ilk e-posta adresinizi ikinci e-posta adresinize de bir bildirim gidiyor. Onun güvenlik zafiyeti olursa bu sefer ana e-posta adresinizi de kaybetmeniz oldukça üzücü bir sonuca yol açabilir.
Diğer hesabınızdan da ana hesabınız kadar güvenli olması gerektiğini unutmayın. Çünkü bunu sağlamazsınız saldırganlar o hesabına girebilir ve ana e-posta adresi şifresini sıfırlayabilir diye tekrar altını çizmekte fayda var. Kimlik hırsızlığı, hatta kimlik avı denilen yöntemlerle saldırganlar e-posta adreslerinizi ele geçirerek kim olduğunuzu öğrenip ve sizin için tasarlanmış e-postalar gönderebilirler farklı yerlere ve hesap sahibi olduğunuzu düşündükleri bir siteye giriş yapmanızı isteyebilirler. Bu çokça karşılaşılan bir durum. İşte e, Twitter e, hediye dağıtıyor, seni seçtik, şuraya tıkla diye ve Twitter'a giriş yap diyorlar ve sizin Twitter hesabınızı ele geçirmiş oluyorlar. Çünkü o bir e, oltalama metodu oluyor. E, işte bu Facebook'ta çok yapılıyor. Facebook hesabı çalınıyor insanların ve işte arkadaş listesine otomatik bir mesaj gönderiliyor. İşte merhaba, Migros'un bir çekilişi varmış. E, çekilişten beş yüz lira veriyorlar. Seni de düşündüm. Cep telefonu numaranı verir misin? Şuraya evet der misin gibi bir metot. Bakın her şeyi kendi isteğinizle yapıyorsunuz ama bir arkadaşınızın hesabı hacklenmiş ve o kötü niyetli kullanıcıların eline geçmiş oluyor. Yine öte taraftan aynı şeyi kripto para borsaları, bankalar gibi yapılarda da gerçekleştirebilmeleri mümkün olabilir. O sebeple oldukça güvenli hale getirmeliyiz e-posta adreslerimizi. Örneğin e, kripto para borsası ya da internet bankacılığı hesabınıza ya da sosyal medya hesabınıza girmek isteyen mailler geldiğinde bunu hızlıca e, özellikle Gmail gibi yapıları kullananlar için trusted mı? Yani istenmeyen e-posta ise mesela direkt onları silmenizi öneriyorum. E, istenmeyen e-posta değil, e, mailbox'ınızın, yani gerçek mailbox'ınıza düştüyse e, orada da yine bir trust kontrol yapmanız gerekiyor. Gerçekten Twitter'a mı yönleniyor? E, Twitter sizin Twitter'dan, Facebook'tan e, ya da kripto para borsalarından ya da bankadan hiç kimse size hiçbir şekilde bir şifre sormaz. Ancak ve ancak bazı bankacılık işlemlerinizi yapabilmek için e, K V K K kuralları gereği size bir işlem şifresi sorar. O da o anda gelen bir S M S'tir ki bunu bile söylemek tehlikelidir. Çünkü o S M S'in bankacıyla görüşme esnasında bankacı tarafından mı gönderilmiş ya da bir alışveriş S M S'i mi olup olmadığını mutlaka kontrol etmelisiniz. Çünkü bu tip durumlarda özellikle teknolojisiyle, teknolojiyle arası çok iyi olmayan insanları kandırmak kolay oluyor. Diyor ki sizinle görüşürken size bir S M S göndereceğim. İşte kart bilgilerinizi ele geçirmiş oluyorlar. Kart bilgilerinizi giriyor. Size diyor bir S M S göndereceğim. O şifreyi bana söylerseniz işlemlere devam edebilirim. Ama o şifre işte altı bin liralık bir elektronik cihaz alımının şifresi. Mutlaka o S M S'lerdeki şifrelerden önce o şifrenin ne olduğunu, değerinin hangi değere karşılık geldiğini mutlaka biliyor olmak lazım kıymetli dinleyenler. Gelen e-postalar güvenilir görünebilir. Gerçekten de o sağlayıcıdan gelmiş gibi, yani Twitter'dan, Facebook'tan gelmiş gibi görünebilir ama bir saldırganın bizim dijital kimliğimizi ele geçirmek üzerine bir savaş verdiğini de e, düşünerek hareket edin. Bu her zaman olabilir. Benim hesabım ne yapacaklar demeyin. E, her şey olabilir. O sebeple kendimizi mümkün oldukça maksimum güvenliğe alalım. Ondan sonra biz güvenli bir şekilde hayatımıza devam edelim. Sizi kötü bir şey yapmaya teşvik ediyor olabilirler.
Özellikle bir siteye girmenizi, o sitedeki şifre, işte eklentiyi indirmenizi ya da otomatik indirilen bir eklenti olabilir, onu açmanızı ve benzeri birçok sürece maruz kalabilirsiniz. Tabii ki bunun da başka bir güvenlik metodolojisi var. Antivirüsleri kullanmak. Nitelikli ve ücretini ödediğiniz antivirüsleri kullanın. İşte yıllık yüz lira vermemek için çeşitli internet sitelerinden çeşitli şifreler girerek bedava antivirüs kullanmaya çalışmayın. Çünkü bedava kullandığınız bir yazılım size yarın başka bir problemi ortaya çıkartabilir ve bu problem size yıllık yüz liradan daha büyük dertlere yol açabilir. Hatta yıllık yüz liranın altında da çok nitelikli programlar var. Belki YouTube kanalımızda bir gün bunlar üzerine de bir içerik oluşturmaya çalışırız. Peki hepimizin bildiği, özellikle uzun zamandır on yıllık bir süreçtir e, internette e-posta alıp gönderen, dijital dünyada bir kimliği olan insanlar için Nijeryalı Prens gerçeği var. Nijeryalı Prens gerçek mi? Hadi gelin biraz onu konuşalım. Nijeryalı Prens e, gerçek ama gerçekten prens mi ve Nijeryalı mı o tartışılır. Çoğumuz yani bu dünyada, e, dijital dünyada e, işler yapan ya da e-posta alıp veren, e, bir şekilde bağı bulunan hemen hemen herkesin Nijeryalı bir prensin aldığı bir e-posta mutlaka vardır. Ama bunun nitelikli ve çok nitelikli bir e, düzenbazlık olduğunu söylemek, bir dolandırıcılık olduğunu söylemek yanlış olmaz kıymetli dinleyenler. Genellikle Nijeryalı bir prens olduğunu ve size kırk beş milyon dolar miras kalacağını ve bunun için birkaç bilgi vermeniz gerektiğini söylerler. Ama bu kesinlikle bir gerçek değildir. İnternette tanımadığı insanlara milyonlarca dolar dağıtan Nijeryalı prens ve prensesler yoktur. Lütfen bu tuzağa düşmeyiniz. Hocam dijital dünya bu kadar kirli mi? Evet. Nasıl ki gerçek dünya bu kadar kirli ve sadece civarındaki insan, bu tip dolandırıcılar civarındaki insanları dolandırıyorsa dijital dünyada da oltasını düşenleri dolandırmaya çalışıyorlar. O yüzden dijital dünya güvenlidir ama siz gerekli güvenlik önlemlerini aldığınız sürece, yani gidip hiçbir antivirüs kullanmadan bana bir şey olmaz derseniz tabii ki sizin için güvenli bir yer olmayabilir. Bu, bu dünyada, yani dijital dünyada bir şey yapmak için gerekli şartları da sağlamak gerekiyor. İşte Kripto Güvenlik yüz bir ya da Kripto Güvenlik Rehberini de tam olarak bu niyetle sizlere oluşturuyoruz ki kripto paralarınız güvenli bir şekilde sizlerle kalmaya devam etsinler. Peki bir e-postanın dolandırıcılık olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Çok dikkatli ve tetikte olmak gerekiyor. Her zaman göndereni, gönderenin kim olduğunu kontrol etmek gerekiyor. E-postanın nereden geldiğini emin olmalıyız. Linkleri kontrol ederek tıklamalıyız. Örneğin Twitter'ın bize gönderdiği bir e, e-posta varsa tıklamadan üzerine gelerek baktığımızda hemen sizin e, o internet tarayıcınız sağında ya da bazı tarayıcılarda üst barda e, ya da bazılarının solunda e, o adresin, o U R L'nin adresi çıkar. İşte H T T P iki nokta slash slash w w w nokta twitter nokta com gibi bir detay olması lazım ki e, o adrese gidip gitmediğini farkında olun. Twitter'a gitmiyorsa, orijinal Twitter'a gitmiyorsa dikkat etmeniz gereken bir şey olduğunun farkına varmalısınız. Özensizce hazırlanan dolandırıcılık e-postaları genellikle ufak tefek sorunları e, beraberinde getirir. Tuhaf boşluklar ya da konu başlıkları ya da arada belirtilen tuhaf karakterler ya da kötü görseller, e-posta içinde gözünüzü tırmalayan unsurlar mutlaka bulunur. Bunların hiçbiri sonuç vermezse e-postanın gerçek olup olmadığını anlamanız pek mümkün olmayabilir. E-postayı gönderen marka, kişi ya da kişi şirkete ulaşmayı deneyebilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Kullandığınız banka size bir e-posta gönderdiğinde bunun gerçek olup olmadığını anlayamıyorsanız direkt olarak bankanızı arayın ve bilgiyi teyit ederek süreci ilerletin. Bir e-posta aldığınızda bunu gerçekten bir sağlayıcının göndermiş olduğu gerçeği karşınıza çıkabilir ama internet sitesini ziyaret ettiğinizde her zaman adres çubuğunda mutlaka kontrol edin ki farklı yapılara, farklı yerlerden zararlar görmeyin. Adres çubuğuna baktığınızda normalde facebook nokta com'a giriyorsanız ve bu tip bir e-posta aldıktan sonra adresiniz facebook x y z nokta com gibi bir adrese gidiyorsa size bir e, oltalama, bir e, kötü niyetli bir davranış olduğunu bilin. Yani giriş yapmanız gereken yeri tespit edin ve ona göre ilerleyin. Mutlaka mutlaka e, girmek istediğiniz adresle girdiğiniz adresin aynı adres olup olmadığını, doğru olup olmadığını kontrol edin. Bankacılıkta çok kullanılıyor. Kripto para borsaları bu konuda oldukça güvenli ilerliyorlar. Ama siz yine de güvenliği elden bırakmayın. Çünkü her ne kadar kripto e, üreticiler, yani kripto para borsaları ya da bu alanda çalışan insanlar da güvenlik için çokça çaba sarf etse de dolandırıcılar da durmak bilmiyorlar ve hızlıca onların ürettikleri güvenlik süreçlerini de anti güvenlik olarak yeni bir şeyler üretmeye çalışıyorlar kıymetli dinleyenler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güvenle kalın.